Selamünaleyküm sevgili dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah iyilik versin. Evet sevgili dostlar, e, Cuma hasebiyle bir e, sohbet yapmak istiyorum inşallah. E, evet sevgili dostlarım, Bismillahirrahmanirrahim. E, bu yapacağım sohbet e, insanların en çok ulaşmak istedikleri ve elde etmek istedikleri yer olan cennetten bahsedeceğim inşallah. Asla parayla satın alınamayacağı, sadece ve sadece amellerle ve Allahu Teala'nın rızasıyla kazanılacak olan yer İnşallah cennetten bahsedeceğim. Bugün neden bahsedeyim derken karşıma bu cennet bahsi çıktı. Demek ki dedim buna ihtiyaç var. Bundan bahsedelim. Evet sevgili dostlarım. Ne demişler? Cennet e, ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil. Evet, cennet asla ucuz değil. Cehennem de lüzumsuz yaratılmamış. Ama bizim konumuz bugün cennet. Biz güzel şeylerden bahsedelim inşallah. Rabbim hepimizi cennetine layık eylesin inşallah. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor ve diyor ki biz dedik ki ya Resulallah, cennet hangi maddeden yaratılmıştır? Buyurdular, sudan. Biz dedik cennetin yapısı bize anlatır mısın? E, cennetin yapısını bize anlatır mısınız? Buyurdular. Kerpiçleri altın ve gümüşten, harcı güzel kokulu miskten, toprağı nimet içindedir. Asla sıkıntı görmez, ebedidir, ölmez, elbisesi aşınmaz, gençliği gitmez. Evet sevgili dostlar, öyle güzel bir yerden bahsediyor ki bakın, asla e, ölüm yok, asla giydiğiniz elbise eskimiyor ve asla yaşlanmıyorsunuz. Evet, yine bir de asla sıkıntı da görülmüyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Üç zümre insanın duası reddedilmez. Bunlar adil idarecinin duasıdır, iftar etmekte olan oruçlunun duası ve mazlumun duasıdır. Mazlumun duası bulutların üstüne yükselir. Celali yüce olan Allah bu durumda şöyle buyurur. İzzetim ve celalim hakkı için bir müddet sonra da olsa ey mazlum sana yardım edeceğim buyuruyor Cenab-ı Allah. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cennette bir ağaç vardır ki binit bir kişi bunun gölgesinde yüz sene yürür de yine kat edemez. Yani cennette diyor öyle bir ağaç vardır ki binekle gitse, yani bir e, arabayla bir at üzerinde de gitse bu kişi bu ağacın gölgesinde yüz sene yürür yine kat edemez. Eğer dilerseniz yayılmış devamlı gölgeler Vakıa suresinde geçiyormuş. Ee, yine cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın aklına gelmeyen nimetler mevcuttur.
Eğer dilerseniz artık onlar için yapmakta olduklarına bir mükafat olarak gözlerin aydın olacağı nimetlerden kendilerine neler gizlenmiş bulunduğunu kimse bilemez. Secde suresi ayet on yedide geçiyormuş sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, ne dedi? Cennette dedi bir ağaç var. Gölgesini dedi yüz sene yürüse asla kat edip bitiremez dedi. Ve yine cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın aklına gelmeyen nimetler mevcuttur. Eğer dilerseniz dedi artık onlar için yapmakta olduklarına bir mükafat olarak gözlerinin aydın olacağı nimetlerden kendilerine neler gizlemiş bulunduğunu kimse bilmez. Secde suresi ayet on yedide geçiyormuş sevgili dostlar. Yine cennette ufak bir yer dünya ile dünya ile bütün dünyadakilerden daha hayırlıdır. Eğer dilerseniz o vakit kim ki cehennemden uzaklaşıp cennete sokulursa işte o muhakkak muradına ermiş olur. Ali İmran suresi ayet yüz seksen beşte geçiyormuş sevgili dostlarım. Yine e, İbni Abbas'tan rivayet edilmiş. E, cennette Leabe denilen bir huri vardır ki bu miski, amber, kafur ve zaferan olmak üzere dört şeyden yaratılmıştır. Çamuru ab-ı hayatla yoğrulmuş, Allah ona ol demiş, o da olmuştur. Bütün diğer huriler ona aşıktır. Eğer denize bir damla tükürse denizin suyu erir. Gerdanında şöyle yazılıdır. Kim ki benim gibi birine sahip olmak isterse Rabbine itaat yolunda bulunsun. Yine Mücahit anlatır. Cennetteki yeri gümüşten, cennetin yeri gümüşten, toprağı miskten, ağaçların kökleri gümüşten, dalları ince ve zebercettendir. Yapraklar, meyveler ve bunun altında meyveler bunun altındandır. Onların meyvelerini ayakta yiyen de, oturarak yiyen de, yaslanarak yiyen de hiçbir güçlük çekmez sevgili dostlar. Evet, yine e, Mücahit bunları anlattıktan sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Ve meyveleri de emirlerine amade kılmış olarak. İnsan suresi ayet on dörtte o şekilde geçiyor. Yine e, sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, Ebu Hureyre'den rivayet edilmiş. Yani ağaçlarının meyveleri öyle bir nokta bulunur ki ayakta olan da, oturmakta olan da, yatmakta olan da onlara erebilir, devşirebilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kitabı Kur'an'ı indiren Allah'a yeminle söylerim ki cennet ehlinin güzellikleri gittikçe artar, tıpkı dünyada iken ihtiyarlıklarının gittikçe artması gibi. Demek ki cennetteki insanlar gittikçe daha da güzelleşecekler. Dünyadaki insanlar da e, yaş, yani zaman geçtikçe daha çok yaşlanıyorlar. Evet, yine sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cennet ehli cennete, cehennem ehli de cehenneme girdikleri zaman bir tellal şöyle bağırır. Ey cennetlikler! Allah'ın kendi nezdinde size bir vaadi vardı. Şu anda sizi onunla mükafatlandırmak istiyor. Cennet ehli sorar. Nedir o? Allah bizim amellerimizin sevabının kısmını ağır bastırmadı mı? Yüzlerimizi bembeyaz yapmadı mı? Bizi cennete koyup cehennemden uzaklaştırmadı mı?
Bu sırada Cemal-i İlahi'nin önünden perde kaldırıverir. Cennet ehli ona bakar. Varlığım kudret elinde olan Allah'a yeminle söylerim ki Allah onlara cemali ilahi temaşa eylemekten daha tatlı bir şey vermemiştir. Evet, Allah-u Teala'nın cemalini görmek en son murat, Allah-u Teala'nın cemalini görmek. Evet, yine bir defasında Cebrail Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in parlak bir ayna ile geldi. Onda siyah bir nokta vardı. Peygamber Efendimiz sordu. Ya Cebrail, bu parlak ayna nedir? Cebrail aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu ayna cuma günüdür. Ondaki siyah nokta da o günde mevcut bir saattir. Sen ve ümmetin onunla sizden önceki ümmetlere üstün kılındınız. Diğer ümmetler o günden size tabidirler. O günde bir an vardır ki eğer mümin yaptığı duadan o ana tesadüf ederse şanı yüce olan Allah onun duasını mutlaka kabul eyler. Yine o anda bir şerden korunma talebinde bulursa da Allahu Teala mutlaka onu, o, o günün bir adı da Yevmül Mezit'tir. Evet, Cuma bahsinde bahsetmiştik. E, Cuma günü öyle bir saat, öyle bir an vardır ki Allahu Teala e, ümmeti Muhammed'in duasını o anda kabul eder. Şerlerden sakınırsa e, şerlerden korur, dua ederse duasını kabul eyler. O günün adı neymiş bakın sevgili dostlar? Yevmül Mezit. Yine Cebrail aleyhisselam e, cevap verdi. Rabbim Firdevs cennetinde bir vadi edindi. Bu vadide miskten bir tepe vardır. Cuma günü olunca üzerinde peygamberlerin bulunduğu nurdan bir minber burası tavaf edilir. Yine üzerinde sıddıkların, şehitlerin, salihlerin bulunduğu yakut ve zebercetten süslü altından bir minber burada dolaşır, tavaf edilir. Bu sırada yedinci kat gök ehli de iner. Bu tepenin üstünde onların arka taraflarında otururlar. Hep birden toplanarak Allahu Teala'ya hamd eder, senada bulunurlar. Bir ara Allahu Teala onlara buyurur ve der ki, benden isteyiniz. Onlar derler ki senin rızanı isteriz. Allahu Teala buyurur. Ben sizden razıyım. Size cennetimi nasip ediyor, nimetlerime nail eyliyorum. Daha sonra Allahu Teala onlara tecelli eyler. Hepsi onun cemalini görür. Onlar için cuma gününden daha sevimli ve daha zevkli bir gün yoktur. Zira o gün şerefleri daha da artar. Evet, cuma günü ümmeti Muhammed'in veya mümin kulların Allah'ı gördüğü gün olacak inşallah. Bu hususta başka bir haber de şöyledir. Şanlı yüce olan Allah meleklere der ki, benim dostlarıma izzeti ikramda bulununuz. Allahu Teala, Allah'ın bu emri üzerine melekler onlara çeşit çeşit renk renk yiyecekler getirir. Bunları yiyen Allah dostları onların her bir lokmasını ayrı ayrı bir tat, ayrı bir lezzet bulur. Yeme faslı bitince de Yüce Allah'a, Yüce Allah meleklere yine emreder. Onlara bu sefer de içecek getirmesini, meşrubat veriniz buyurur. Bu emri alan melekler hemen çeşitli içecekler getirip Allah'ın has kullarına onları içerler. İçtikleri her bir yudumda bir diğerlerini tatmak, tatma, tatmadıkları ayrı bir lezzet tadarlar.
Bu fasıl bitince şanlı yüce olan Allah onlara hitaben şöyle buyurur. Ben sizin Rabbinizim. Size olan vaadime sadık kaldım. Benden isteyiniz, ne isterseniz vereceğim buyuruyor. Onlar derler ki ey Rabbimiz, senin rızanı istiyoruz. Bu iki veya üç defa tekrarlanır. Allah-u Teala buyuruyor ki ben sizden razıyım. Nezdimde yaptığım bu ikramlardan daha fazlası vardır. Bugün size şimdiye kadar yapmış olduğum ikramların hepsinden daha büyük ikramlarda bulunacağım. Ve cemali ilahin önünde perde kaldırır. Allah-u Teala'nın dilediği kadar, diledi kadarıyla bütün haskullar ona nazar eylerler. Sonra da secdelere kapınırlar. Allah-u Teala dilediği kadarıyla secdede kalırlar. Daha sonra Allah-u Teala buyurur ki kaldırın başlarınızı. Burası ibadet yeri değildir. Artık ibadet yeri dünya hayatıdır. Evet sevgili dostlar. Artık ahirete ibadet asla yapılmayacak. İbadet yeri neresiymiş bakın? Dünya hayatıdır. Evet. Burada Allah-u Teala'nın Teala'ya kulluk yapabildiğimiz takdirde e, yapabildik. Yapamadıysak da zaten Allah muhafaza kaldı gitti yani. Onlar için bulundukları her çeşit nimeti unuturlar. Cemal-i ilahi temaşa eylemek onlara bütün diğer nimetlerden daha güzel ve sevimli gelir. Sonra yerlerine döndürülürler. Arşın altında etrafında bulundukları beyaz miksten tepeciye doğru bir rüzgar eser. Bu rüzgar onların başlarına ve atların nasiyelerine dağılır. Zevcelerine döndükten sonra e, döndükleri zaman onları güzellik ve değer bakımından bakım bırakıp diğer bırakıp giderken hallerinden daha üstün bulurlar. Zevceleri de onlara der ki siz olduğunuzdan daha güzel bir surete döndünüz. E, Cemal ilahin önünde perdede murat kulların üzerindeki hicaptır. Bu kulların cemal ilahiye bakmalarını engelleyin, engelleyen örtüdür. Kulların cemal ilahiye nazar eylemeleri meselesine gelince de bu husustaki kaviller değişiktir. Kimisine göre cemal ilahiye bakmak murat, ondan önce asla hiç görülmemiş izzet ve şerefe bakmaktır. Ehli ilmin çoğuna göre ise cemal ilahiye bakmaktan murat gerçekten onun onu görmektir. Kullar nasıl ki dünyada Allah'ı bila teşbih biliyorlarsa aynen bunun gibi ahirette de e, keyfiyetsiz olarak ve bir şeye benzetmeden onu aynen göreceklerdir. Evet, Allah-u Teala'nın cemalini görmek her kula nasip olmayacaktır. Bu nasip olan kullar da Allah-u Teala'nın cemalini e, Cuma günü görecekler inşallah cennette. Evet, <clears throat> cennet ehlinin erkekleri, kadınları da otuz üç yaşında insanlardır. Bakın sevgili dostlar, cennette inşallah otuz, otuz üç yaşında olacak insanlar. Ve boyları da Adem Aleyhisselam boyu gibi altmış arşın, yani çok uzun boylu olunacak inşallah. Hepsi de sürmeler çekilmiş, teyru tazedir. Üzerlerinde yetmiş kat elbiseler bulunur. Her bir elbise her bir saati yetmiş ayrı renkte parıldar. Ee, erkek zevcesinin yüzüne baktığı zaman kendi güzelliğini görür. Kadın zevcesine baktığı zaman kendi güzelliğini görür. Ve orada artık hiçbir insan birbirine en ufak bir eza vermez, görmezler. Yine eğer cennet ehlinden bir kadın bir elini göğe çıkarıverse bu el bütün yeri göğü aydınlatır buyurmuş.
Evet sevgili dostlar, yine ey Muhammed sen cennet ehlinin yiyip içtiğini mi sanıyorsun diye sorulduğunda evet diyor sevgili peygamberimiz. Varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yeminle söylerim ki yeme içme cennet ehlinin bir tanesi yüz kişinin sahip olduğu güce malik, zira bu dünyada yiyip içen kimsenin bir takım ihtiyaçları vardır. Cennette ise güzel bir yerdir. Orada ne eza ne de sıkıntı vardır. Cennet ehlinin muhtaç olduğu şey sadece terdir. O da mis kokusu gibidir. Yani terle çıkartacak e, vücutta bulunan kötü şeyleri. Asla e, tuvalet olayı orada yoktur. Evet, yine e, iman edip de salih ameller işleyenler var ya, Tuğba ve dönüp varılacak güzel yurt onlarındır. Ra'd suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerimede bu şekilde geçiyor. Tuğba cennette bir ağaçtır. Cennette hiçbir ev yoktur ki onun mutlaka bir ağacın dallarında bir dal gölge, gölgelendirmesin. Meyveleri rengarenktir. Dallar üzerine deve büyüklüğünde kuşlar konar. Cennet ehlinin birinin canı bir kuş eti yemek istedi mi hemen onu çağırır. Çağrılan bu kuş hemen onun sofrasına gelir. Mümin onu iki yanından yer. Sonra yine kuş halinde avdet ederek uçar gider. Evet sevgili dostlar, bu cennetin e, bahsinin bir bölümünü aldım. E, İnşallah ikinci bölümde e, devamını paylaşacağım sizinle. Evet, orada daha da açıklayıcı bir şekilde anlatıyor cenneti bize. Burada şimdi bir başlangıç kısmında bir giriş yaptık. Allah inşallah cennetine layık ve cemalini gören kullarından eylesin. Cumamız mübarek ve hayırlı olsun. Cuma'nın feyzi bereketi üzerimize olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü sevgili dostlar.